Selam bebişlerim. Tipimden belli oluyor mu bilmiyorum ama <laughs> yani daha doğrusu tipimi azıcık düzeltmeye çalıştım. Toparladım kendimi. Şöyle bir kremlendim falan. Abdest mabdest aldım. Yüzüme su falan çaldım. Yüzüm hala şiş. Bilmiyorum görünüyor mu şeyde ama. Yani bu hafta başım hiç bu hastalıktan kurtulmadı. Yani nezle de bir de üzerine geldi. Kimisi diyor sesin değişmiş, nezle olduğun belli. Kimisi diyor nezle gibi görünmüyorsun ama sürekli hapşırıyorum. <laughs> Sürekli mendilimi yanımda taşıyorum. Bugün günlerden Perşembe, aynen. Dün Feride iftara gittik. Dün çok kötüydü durumum. Restoranta gitmiştim. Ama bütün gün sedirde yatarak geçirdim. Yani ben hep böyleyim ya zaten, son ana kadar böyle ilaç kullanmayı reddediyorum. Hastaneye gitmeyi reddediyorum. Yusuf bir sürü kızdı. Annem dedi gel götüreyim araba varken iğne vurduralım falan. Yok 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 yok. Kendi kendimi terleterek doğal yollarla birazcık oldum. Yani olduğum hal bu. Yani bugün hiç vlog çekemedim. Size bugün için vlog yetiştirebilemedim. Yarın için vlog çıkacak mı hiç bilmiyorum. Evet, stokta hani dün Feride'ye gittiğim ve çok hasta olduğum günün vlogunu çektim ama çok kısaydı. Ah, bu bir iki gün düzensizlik olabilir. Sabah vlogu zar zor yataktan kalktım. Arası okula gönderdim, paylaşabildim. İkinci vlogumu açamadım bile. İnanın oturduğuma böyle bakmayın. Bütün gün yataktaydım. Ölü gibiydim. Aras kahkaha atıyor içeride. İftara bir saat var. Ben pilav üstü İskender döner yapacağım. Cacık yaptım yanına. Yani en azından iftara da bir şeyler midemize gitsin diye kalkabildim. Yusuf geldi sağ olsun, sobayı yaktı. Yani biraz terledim, üstümü değiştirdim falan filan ama hala hastayım. Nezlem de devam ediyor. Çok üşüyorum. Soğuk algınlığı var. Kısa bir bilgilendirme videosu çekmek istedim açıkçası size. Öğleden sonra da video atamadım. Bu videoyu da paylaşır mıyım paylaşmaz mıyım bilmiyorum ama yani merak edilmesin diye söylemek istedim. Sizleri çok seviyorum. Hayırlı iftarlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Ben dinlenmeye çalışıyorum, iyileşmeye çalışıyorum. Bugün de işe gitmedim.
Çekiyor çekiyor, internet var.
Yarın da şey yapamam.
İnternet çalışıyor sadece.
Yarın çekemezsem en azından bilmiş olun.
Yani video indiremiyorlar yani. Demek istediğimi anladın mı?
En azından bilmiş olun diye söylüyorum.
Adamlar yani video indiriyorlar, video gönderiyorlar.
Öpüyorum sizleri. Bay bay.